P3 değerini soruyor. Yani P polinomunda x gördüğün yere ne yaz diyor? 3 yaz diyor. Fonksiyonla aynı mantık. Şimdi burada x yok değil mi sadece? X'in dışında başka sayılar da vardı. Bu durumda biz fonksiyonlarda ne yapıyorduk? İçleri birbirine eşitleyip yeni bir x buluyoruz. Burada da aynı şey geçerli. İçleri birbirine eşitliyorum. Çünkü x dışında başka sayılar da var. 2x artı 1 eşittir 3 diyorum. Biri karşı tarafa attım. 2x eşittir eksi 1 olarak geçti. 3'ten 1 çıktı 2. X buradan ne geldi? 1 mi? Her tarafı 2'ye böldüm. Demek ki benim yeni x'im kaç olacak? 1. O zaman x gördüğüm yere kaç yazacağım ben? 1 yazıyorum. X gördüğüm yere 1 yazdığımda 2 çarpı 1 artı 1. P3 gelmedi mi? Bakın geldi. Demek ki bulduğum x değeri doğru. X gördüğüm yere artık ne yazıyorum? 1 yazıyorum. Şimdi 1'in kübü eksi 6 çarpı 1'in karesi artı 5 çarpı 1 artı 3. 1'in kübü 1. 1'in karesi 1. 1 ile 6'yı çarptım 6. Artı 5 artı 3. Şurası ne gelir? Eksi 1 gelmez mi? Şöyle tamamen 1 eksi 1'den 0. 0 artı 3'ten cevabı ne gelecek? 3 gelmiş olacak. Evet, geçelim. Katsayılar toplamı 7 olduğuna göre bu polinomun sabit terimi kaçtır? Yani K'yı soruyor bana. X'siz kısım sabit teriminde hatırlarsınız. O zaman katsayılar toplamı diyorsa yani bana P1'in 7 olduğunu söylüyor. Katsayılar toplamını sorarsa size X gördüğünüz yere 1 yazacaksınız. P1'i bulacaksınız. Şimdi P1'in 7 olduğunu söylüyor. P1 ne demek? X gördüğün yere 1 yaz demek. 1 yazıyorum. 1'in kübü eksi 4 çarpı 1 artı K. Kaça eşitmiş? 7'ye eşitmiş. Katsayılar toplamı 7'ye eşit. Şuradan ne gelir? Burası 1. Şurası 4. 1 eksi 4'ten eksi 3 mü? Eksi 3 artı K eşittir 7'ymiş. Eksi 3 karşı tarafa attım. Artı 3 olarak geçti. 7 ile 3'ü topladım. 10. K kaç geldi? 10. Sabit terimi o zaman kaçmış? 10'muş. Burada sabit terimi K çünkü. X'siz kısım. Evet, geçelim.
Sabit terimi eksi 2 olduğuna göre bu polinomun katsayılar toplamı kaçtır diyor. Sabit terimi eksi 2 demek. Yani P 0 demek. Siz 0 yazınca sabit terimi buluyorsunuz. Bu da neye eşitmiş? Eksi 2. 0 yazalım o zaman. 0, x gördüğüm yere 0 yazıyorum. 0'ın kübü artı 2a çarpı 0'ın karesi artı 1 eksi a eşittir eksi 2 değil mi? Şuralar gitti zaten. 1 eksi a eşittir eksi 2'ymiş. 1'i karşı tarafa attım. Eksi 1 olarak geçti. Eksi 2 eksi 1'den ne geldi? Eksi 3 mü? Eksiler ne yaptı? Birbirini götürdü. A buradan ne gelmiş oldu? 3 gelmiş oldu. Şimdi A'yı biz bulduk. Şurayı düzenleyelim o zaman. Px polinomumuzu yazalım. Px eşittir x küp. A yerine 3 yazdığımda 3 ile 2 çarptım. 6x kare 1 eksi a. Yani şurası 3 dersen 1'den 3 çıktı. Eksi 2 mi? Px polinomu bu şekildeymiş. Bana ne soruyor? Katsayılar toplamı. Yani P1'i soruyor. P1 ne demek? X gördüğün yere 1 yaz demek. Yazalım. 1'in kübü artı 6 çarpı 1'in karesi eksi 2. Şuradan ne gelir? 1'in kübü 1'dir. 1 eksi 2'den ne geldi? Eksi 1. Şurası da 6 eksi 1'den cevabım kaç gelmiş oldu? 5 gelmiş oldu. Evet, geçelim. Şimdi x artı 1 ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi x artı 1 ile bölümünden kalanı sorarsa şu şekilde yapacağım. Burayı 0'a eşitleyeceğim. Yani x artı 1 eşittir 0 ise x eşittir eksi 1. İle bölümünden kalan diyorsa orayı ne yapıyorsunuz? 0'a eşitleyip x'i buluyorsunuz. O zaman bana x gördüğün yere x'i buldum. Eksi 1. O zaman p fonksiyon diyorum. Pardon, polinom. P polinomunda x gördüğün yere ne yazacağım? Eksi 1 yazıyorum. Yazalım. 4 çarpı eksi 1 artı 4. Pardon, bölüm kaçtır diyor değil mi? Kalan sormuyor. Pardon. Elde edilen bölüm kaçtır diyor. Pardon. Ben kalanı buluyorum. Kalan aşağıda varmış, aşağıdaki soru. O zaman 4x artı 4'ü ben ne yapacağım? X artı 1'e böleceğim. Bölümü soruyor. Ben kalanı bulmaya gitmişim.
Şimdi geldim. Şimdi burası 4x değil mi? 4x olması için neyle çarpmam lazım? 4 ile çarpmam lazım. 4 ile 4x çarptım 4x. 4 ile 1'i çarptım artı 4. Çıkardığımda ne yaptı? 0. Bakın zaten kalanı ben demin yaparken 0 bulmuştum. Bölüm kaçmış? 4'müş. O zaman cevabım ne geldi? Denizli geldi. Nasıl biz normal bölme işleminde buradaki sayıyı bulmak için çarpıyoruz ya. Aynı o şekilde yapıyoruz. Burada 4x varsa hangi sayıyla x'i çarpımda 4x yapar? O şekilde bakın. Ne dedim ben? Bölümünden kalan soruyorsa. Ne yapacağım? Şurayı 0 eşitliyorum. X eksi 1 eşittir 0 ise x eşittir 1. Değil mi? Şimdi burası px polinomunun 1 ile x eksi 1 ile bölümünden kalan deseydi x gördüğüm yere direkt ne yazacaktım? 1 yazacaktım. Ama bana hangi polinomunu istiyor? P x artı 1 polinomunu istiyor. Yani direkt x'i buraya yazıyorum. Yazalım. P 1 artı 1. Yani P2. O zaman bana neyi soruyormuş? P2'yi soruyormuş. Bulduğumuz x direkt buraya yazıyorsunuz. Yani P2'yi soruyor. P2 ne demek? P polinomunda x gördüğün yere ne yazıyor? 2 yazıyor. Yazalım. 2'nin kübü eksi 2 çarpı 2'nin karesi artı 2 artı 1. 2'nin kübü nedir? 8. Eksi 2 çarpı 2'nin karesi 4 artı 2 artı 1. Şurası kaç geldi? 8 mi geldi? 8'ler ne yaptı? Birbirine götürdü. 8'den 8 çıktı 0. 2 ile 1'i topladım. Cevabım kaç gelmiş oldu? 3 gelmiş oldu. İnşallah anlamışsınızdır. Şimdi çarpanlara ayırma. En sade hali. Baktığınızda x kare eksi 25'i nasıl çarpanlara ayırırsınız? Burası da 5'in karesi değil miydi? Tabanların bir artılısını bir eksilisi olarak yazıyorum. Yani x eksi 5 çarpı x artı 5'tir. Çarpanlara ayrılmış hali. Bölü. Şimdi ikinci dereceden denklemi nasıl çarpanlara ayırıyorum? X'e x diyorum. Çarptığımda eksi 20'yi verecek. Topladığımda artı 1'i verecek. Şimdi 20'nin çarpanları ne var? 4'e 5 var değil mi? Burası pozitifse demek ki büyük olan artı, küçük olan eksi. Bakalım. Eksi 4 ile 5'i çarptım eksi 20. Eksi 4 ile 5'i topladım artı 1 değil mi? Evet verdi. Düz şekilde yazıyorum. Burası da ne geldi? X eksi 4 çarpı x artı 5.
Rasyonel sayılarda bölme neydi? Birincisini aynen yazdım. İkinciyi ters çeviriyorum. Çarpı diyorum. X eksi 4. X artı 5'ler ne yaptı? Birbirini götürdü. X eksi 4'ler ne yaptı? Birbirini götürdü. Biri pay kısmında, biri payda kısmında. Geriye ne kaldı? X eksi 5. O zaman en sade hali neymiş? X eksi 5'miş. Şimdi değeri kaçtır diyor. X kare var değil mi? Ben kareyi elde etmek için ne yapmam lazım? Karelerini almam lazım. Her iki tarafın karesini alıyorum. Kareyi alırken ne yapıyorduk? Birincinin karesi x kare artı. Artı olduğu için artı. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Yani 2 çarpı birinci ile ikinciyi çarpı. Artı ikincinin karesi. 2'nin karesi ne? 4 bölü x kare. Eşittir 25. 5'in karesi 25. Şimdi buradaki x'ler ne yaptı? Birbirini götürdü mü? Ne kaldı burada? X kare artı 2 ile 2 çarp 4 artı 4 bölü x kare eşittir 25 mi? Bana neyi soruyordu zaten? X kare artı 4 bölü x kare. O zaman artı 4'ü karşı tarafa gönderdim. X kare artı 4 bölü x kare eşittir. Eksi 4 olarak geçti. 25'ten 4 çıktı. Ne kaldı? 21. O zaman cevabım ne gelmiş oldu? 21 gelmiş oldu. Şimdi ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklem diyorsa adı üstünde ikinci dereceden. Yani x'in derecesi kaç olması lazım? En fazla 2 olması lazım. Şimdi burada x küp var. Bunu yok etmem gerekiyor. İkinci dereceden denklem olduğu için x'in kuvvetinin 2 olması lazım. Yok etmem için o zaman bunu ne yapmam lazım? Katsayısını 0 yapmam lazım. Yani a eksi 3 0 eşit olması lazım. A buradan kaç gelir? Bunu karşı tarafa attım. 3 geldi. Artı 3 oldu. İşte. Şimdi bakıyorum burada x var. Bunu yok ettim. Burada x var. Burada b artı 1 var. İkinci dereceden dediği için x'in kuvvetinden birinin ne olması lazım? 2 olması lazım kuvvet. Bu olamayacağına göre demek ki şurası ne olması lazım? 2 olması lazım. B artı 1 eşittir 2'ymiş. Şunu karşı tarafa attım. Eksi 1 olarak geçti. 2'den 1 çıktı. 1. Yani B'de kaçmış? 1'miş. Bu x'in toplamı soruyor. 3 ile 1'i topladım. 4.
Evet, geçelim. Kökü 1 ise k kaçtır diyor. Bir kökü demek x demek. Yani o zaman x gördüğün yerine yazacaksın? 1 yazacaksın. Yazalım. 1'in karesi eksi 4 çarpı 1 artı 1 eksi 4. Ne eşitmiş? 0 mı? Kök denklemi sağlar. Yani orası 0 olmaz. Şuradan düzenlersen 1'in karesi 1. 1 ile 1'i topladım 2 geldi. Şurası eksi 4 eksi k eşittir 0 mı? Bu ne oldu? K'yı hatta bu tarafa atalım. Eksi k o tarafa artı k olarak geçti. K eşittir. 2 eksi 4'ten ne gelir? Eksi 2. K değerim o zaman kaçmış? Eksi 2'ymiş. Denklemin kökü diyorsa x diyordur. Yani bu x değerimizdir. Köklerinden biri aşağıdakilerden hangisi? Eğer ikinci dereceden bir denklem, demin ayırdık ya x, x işte çarpımı burayı verecekti, toplamı x'in katsayısını verecekti. Eğer çarpanlara ayrılmıyorsa nereden yapacaksın? Delta'dan. Delta neydi? B kare eksi 4ac'ydi. Köklerin neydi? X1, 2 diyorum. Eksi B artı eksi kök delta bölü 2a. Eğer sizin denkleminiz şu şekildeyse ax kare artı bx artı c şeklindeyse. Tamam. Şimdi önce o zaman ben delta'yı bulmam gerekiyor değil mi? B dediğim sayı x'in katsayısı, a dediğim sayı x karenin katsayısı, c dediğim sayı da sabit terim. Bunları denklemde şimdi a'yı, b'yi, c'yi belirleyelim. A kaç? X karenin katsayısı 1. B kaç? X'in katsayısı yani eksi 4. C sabit terimim, o da eksi 1. Delta'yı bulalım. Delta eşittir b kare. Yani eksi 4'ün karesi. Eksi 4 çarpı a çarpı c. Eksi 4'ün karesi 16. Eksi 4 eksi 1 çarptım artı 4. Delta ne geldi? 20 mi geldi? O zaman benim köklerim ne gelecek? X1 diyorum. X1. Bir tanesini bulalım. Bir tanesini bulduktan sonra onun eksili hali de zaten diğer kökümüz. Eksi b. B neydi? Eksi 4. Bir de eksi formülden gelen eksi. Bir de b eksi 4'tü. Artı yapalım. Kök delta yani kök 20 bölü 2a. 2 çarpı a dediğim sayı 1. Eksi eksi ne oldu buradan? Artı oldu. Bunu nasıl yazarım ben? 4 çarpı 5 şeklinde yazmaz mıyım? 4 kök dışına nasıl çıktı? 2 diye çıktı. Kök 5 bölü 2. 4 2'ye bölünüyor. 2 2'ye bölünüyor. Bölelim o zaman. 4 2'ye böldüm 2. 2 2'ye böldüm. Artı kök 5 mi?
Bir kökü demek ki 2 artı kök 5. Diğer kökü nedir? Bunun eksilisidir. Yani 2 eksi kök 5. O zaman cevabım ne gelir? Denizli gelir. Herhangi birinin vardır şıklarda. Tamam, ya 2 artı kök 5 ya da 2 eksi kök 5. Birbirinden farklı iki gerçek kökü olduğuna göre m tam sayısı en çok kaçtır diyor. Yani iki gerçek kökü demek delta büyük 0 demek. Yani delta sıfırdan büyük olacak iki gerçek kökü varsa. O zaman yapalım. Delta neydi? B kare eksi 4AC. B'yi belirleyelim. B kaç? Eksi 4. X'in katı. A kaç? X karenin katsayısı. C kaç? M eksi 1. Yani sabit 1. Şimdi geldim. Ne yapıyorum? Yerine yazacağım. B kare eksi 4'ün karesi eksi 4 çarpı A çarpı C M eksi 1. Ne olacak? Sıfırdan büyük olacak. Bu eşitsizliği çözeceğiz. Eksi 4'ün karesi nedir? 16 değil mi? 16. Eksi 4'ü paranteze dağıtın. Eksi 4m artı 4. Büyük 0 mı? Yani şurası 20 eksi 4m büyük 0 geldi. Devam ediyorum. Eksi 4m'yi karşıya attığımda ne gelir? 4m gelmez mi? Her tarafı 4'e böldüm. 20'yi 4'e böldüm 5. 4m'yi 4'e böldüm. 4'ler gitti. M kaldı. Yani M 5'ten küçük sayılar değil mi? 5'ten küçük sayılar ne tarafa doğrudur? 5'ten küçük sayılar bu tarafa doğru değil mi? Sola doğru. 5'ten küçük en büyük sayı kaç? 4, 3, 2 bu şekilde gidiyor sola doğru. En büyük sayı da kaçtır? 4'tür. Cevabım ne geldi o zaman? Denizli gelmiş oldu. Eğer iki gerçek kökü varsa delta büyük sıfırdır, unutmayın. Yine iki gerçek kökü yapmışız. Şimdi eğer ki kökü yok derse delta küçük sıfır yapacaksınız. Delta büyük sıfırken iki gerçek kökü var. Delta küçük sıfırken kök yok. Delta eşittir sıfırken tek kök var. Yani birbirine eşit kökten bahsediyor. Şimdi M tam sayısı en çok kaç olur demiş. Neydi? İki gerçek kökü olduğuna göre diyor değil mi? Yani delta büyük sıfır. Delta neydi? B kare eksi 4 AC.
Büyük 0 mı? B dediğim sayı kaç? X'in katsayısı 4 değil mi? 4'ün karesi eksi 4 çarpı A dediğim sayı x karenin katsayısı 1. C dediğim sayı da zaten ne? M. Sabit. Büyük 0. Yani 16 eksi 4M büyük 0 geldi mi? Çarpmanın 1'in çarpmayı bir etkisi yok. O yüzden direkt 4M yazdım. Bunu karşı tarafa attım. 16 büyük 4M mi? Her tarafı 4'e böldün. 16'yı 4'e böl. 4 büyük M. Yani M 4'ten küçük bir sayı mıymış? M 4'ten küçük bir sayı ise sayı doğrusunda ne tarafa doğru gider? Sola doğru gider. En çok dediği için burası 3, 2, 1, 0, eksi 1 diye gidiyor değil mi bu tarafa doğru? M gitgide ne yapıyor? Azalıyor. En çok değeri o zaman kaçtır? Eksi, ay pardon eksi demişim. En büyük değeri 3'tür.
Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.